Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız bugün de sizlere ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en son paylaştığı görüntüleri sizlere sunuyor. Buyurun izleyin. Umarım videomuzu çok beğeneceksiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimler açmayı lütfen unutmayın. Bunları yapmış olursanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, izlemede kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın.